Merhaba arkadaşlar, Film Dizi Analiz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eşref Rüya dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekleyecek? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip yorumlara kırmızı kalp bırakarak bana ve kanalıma destek olmayı unutmayın. Öncelikle böyle bir şey söyleyebilirim ki Eşref Rüya dizisi çok iyi bir dizidir. İlk bölümden karşımıza final bölümüyle çıkan Eşref Rüya dizisinin senaristlerine buradan teşekkür ederiz. Çünkü hiçbir dizide ilk bölümden final bölümünü gösteren ve dört sezonluk bir iş gösterilecek bir dizi karşımıza çıkmamıştır. Eşref Rüya dizisinin amacı da budur arkadaşlar. İşte reytinglerde birinci sırada olan Eşref Rüya dizisinin amacı da budur arkadaşlar. Eşref Rüya dizisinde Eşref'in Nisan'a olan aşkı gözler ve diller önünde olacaktır. Tabi Nisan'ın onun sevdiği Rüya olduğunu bilmeyecektir. Tabi sezon finalinde bunu öğrenecektir. Ama ki karşı bölümlerde elinden geldiği kadar Nisan'ı korumaya çalışacaktır. Nisan gitgide Eşref'e aşık olacaktır ve bu tutkulu aşkı biz kaç bölüm izleyeceğiz arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz ki arkadaşlar, Eşref Rüya dizisi şimdiye kadar izlediğiniz hiçbir diziye benzememektedir ve en güzel dizilerimizden biridir. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip yorumlara kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.